Şu İsrail'in yaptığının onda birini, yüzde birini, Suriye'de yanlışlıkla bir tane diş kliniğini, diş hekimliğinin bir tane binasını, odasının camını Türk askeri, Türk ordusu kırsa ya bizi mahvederler ya. Ama söz konusu İsrail olunca ya onlar oraya bir şey yapmamıştır, onlar atmamıştır, Hamas atmıştır. Hep bir kıvırmaca, hep bir insanı salak yerine koymak. Dünyayı salak yerine koyuyorlar şu an. İsrail dün gece Gazze'de bir tane hastaneyi bombalıyor ve kimi kaynaklara göre beş yüz, kimi kaynaklara ise bine yakın ölünün olduğu söyleniyor. Buraya koyamayacağım görüntüler var. Gerçekten durum çok vahim. Ve hala pişkin pişkin biz yapmadık diyorlar. Sonra ordu açıklama yaptı. Biz hastanenin garaj kapısına bomba attık diyor. Şu an Gazze'de bu son yaşanan olaylardan dolayı dokuz yüz kırk tane çocuk ölmüş. Bu Hamas'ın ilk günlerde yaptığı sivil katliamı da çok kötüydü. İsrail'in senelerdir yaptığı da çok kötü. Yani buraya koyamayacağım resimler var. Gerçekten Twitter'da gezindiğiniz zaman anlayacaksınız. Böyle poşetler içinde insan vücutları falan. Hoş değil yani. Tarihinin geçmişinin içine sıçayım artık. Evet, bunlar bize zamanında yanlış yaptı mı? Yaptı. İsrail'in de bize yanlışları oldu mu? Oldu. Biz aynı zamanda Hamas İsrail'deki sivilleri öldürdüğünde bu bir yanlış bir hareket. Üzüldük mü? Üzüldük. E şimdi de üzülmezsek ya vursunlar onlar da onları vuruyordu dersek bu götlük olur. Ha dünyada da bir göt yok ki bu İsrail'e kimse de ulan sen ne yapıyorsun diyemiyor. Adamlar bildiğin Gazze'de zaten belli bir kısma açık hapishane şeklinde sıkışmış insanlara nüfus azaltma işlemi yapıyor ya. Vurdukça indiriyor. Gidecek bir yerleri yok ki. Zaten şehirden dışarı çıkamıyorlar. İnsanlık ayıbı. Bu yüzyılda olmaması gereken bir şey. Diyecek fazla da bir şey yok. Bu Hamas'ın ilk günlerde vurduğunda bunların yaşanacağı zaten belliydi. Oo ne güzel İsrail ölsün diye sevinenler vardı yani. Biz onlara diyorduk ya yapmayın lan, hani bu akıl kârı işi değil. İsrail bunların anasını ağlatır diye bunlardan bahsediyorduk işte. Hamas'ın cürmü ne? Filistin'in cürmü ne? İsrail şimdi ver yansın bombalayacak. Bombalarken de savunması biz kendimizi savunuyoruz diye olacak demedik mi? Dedik. Şimdi aynen bunu yapıyor. Ne diyeceksin ki? Hamas iki tane füze atınca İsrail'i yenebileceğini zanneden zihniyetler zaten gidip dün gece de Malatya'da olsun, diğer illerde olsun A B D üslerine, işte İsrail Başkonsolosluğuna, büyükelçiliklere saldırıda bulunmuş. Ya salak salak hareketler ya. Yani hangi akıl kârı işte oraya gittiler ben de bilmiyorum. Hmm, çok da bir şey de demek istemiyorum. İnsanlar ölüyor. Kendinize dikkat edin saygıdeğer arkadaşlar.